Merhaba arkadaşlar, bugün size birkaç tane yenilik göstereceğim 1.8 snapshot'ından. Birincisi artık bu beaconlardan, yani el fenerlerinden, fenerlerden çıkan ışığın rengi değişebiliyor. Üstüne istediğiniz bir camı koyuyorsunuz, değişiyor. Glass. <clears throat> Mavi yapalım mesela. Bakın böyle de değişiyor. Şöyle koyabilirsiniz. Bakın bu çok güzel bir yenilik bence. Güzel olmuş. Ve şimdi artık armor koyma şeyi de geldi. Modlarda vardı birkaç tane modda. Artık Minecraft'ın modsuzunda da var. Bakın. Evet. Ve renkli çitler de geldi. Bakın normal çiti koymadım çünkü normal çiti bilirsiniz zaten. Acacia, Dark Oak ve <clears throat> Jungle Fence geldi. Aynı şekilde tuzak kapıları da yenilendi. Mesela Spruce Fence Gate, Birch Fence Gate, Jungle Fence Gate diyecektim, kırdım. Jungle Fence Gate, Dark Oak muydu? Evet. Dark Oak Fence Gate ve Acacia. Ve çoğunuz biliyorsunuzdur, tuzak kapısının demiri geldi. Sadece redstone sistemleriyle çalışıyor. Bakın. Evet. Bir yenilik daha var. Butonu yere koyabiliyoruz artık. Bir şey diyeceğim. Evet, tavana da koyabiliyoruz. Bu da çok güzel bir yenilik. Bir de redstone'lara yapılsa çok güzel olur. Evet, renkli fence'lerden yeni gelen canavarları koyuyordum buraya ki canavarlar da oldu. Şöyle koyayım hemen. Endermite. Yani Silverfish'in Ender Silverfish gibi bir şey var. Guardian tavşan zaten burada var. Guardian de diye bir ses çıkarıyor. Bakın. Salak salak hareketler yapıyor. Bu da Endermite.
Oo. Çıktı lan. Oo. Uçuyor resmen. Burada yeni taşlar geldi ama ben onları şimdi anlatmayacağım. Fark ettiğim yenilikleri anlatıyorum sadece. Bu bloklar geldi. Zaten yenilik videosunu izlediyseniz önceden bunları bilirsiniz. Bu bloklar yeni. Hem ışık da veriyor. Evet, bir de şimdi artık Acaya şeyinin, yok Acaya değil. Acaya Sandstone gibi bir şey herhalde bu. Anlamadım ben de. Chiseled Red Sandstone. Bakın. Böyle bir blok geldi. Böyle sandstone şeklinde. Böyle oturağa geldi ve slab'i geldi. Evet, bayrak da geldi. Artık bayrağımız olabilir. Flag. Yok, flag değil. Şurada. Banner. Ve evet, Prismarine Shard, Prismarine Crystals. Tam tersi gösterdim. Ramutton. Mesela buradan rabbit şeyleri, tavşan şeyleri. Ev falan. Yani. Ve bir kötü şey var bunun dezavantajı. Artık skin yok. Evet. Skinler yok. Böyle bir sponge geldi. Wet sponge. Slime block. Yapılışını da şurada gösterdim. Evet, ben bir şey daha fark ettim. Bakın. Bu önceden geldim bilmiyorum ama çimenlerin desenleri değişti. Bakın birkaç tanesi şu tarafa bakıyor. Birkaç tanesi bu tarafa bakıyor. Bakın desenleri değişik. Böyle böyle falan böyle değişik yerlere falan gidiyorlar. Ben bir de onu fark ettim arkadaşlar. Yani. Evet yo. Evet. Ha, bunu söylemeyi unuttum. Süper Jump iksir de geldi. Jump Boost 2. Woo, woo, woo.
Hayır. Şöyle yaparsak. Aa! İsmi de Leaping yazınca çıkıyor herhalde. Leaping. Aynen. Yani. Bakın bir de envanterde kafalarının şekli değişmiş. Elimiz alınca falan. Güzel yenilikler. Komut bloğu komutları da geldi ama ben daha onları bilmediğim için. Yani. Evet arkadaşlar, bu videonun bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Haydi. Görüşmek üzere.